Ve selamu ala menittebe'al huda. Ee, buradan İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Ee, geçenki sohbetinde diyor ki Allah'ın mucizesini inkar etmek Allah'ı inkar etmek gibidir. Allah'ı inkar etmeye denktir diyor. Söz doğru ama kendisi hep yanlışın içinde. Yani böyle de bir durum var. Bazı durumlarda bakıyoruz Cübbeli'den sadır olan bazı sözler doğru çıkıyor. Gerçekten doğruyu söylediği durumlar oluyor. Ama ve lakin kendi bulunduğu hal ve ahval e, tümden sakat, tümden yanlış. Şimdi e, nasıl anlatayım bu konuyu diyeceğim de çok yönlü anlatayım, e, iyi anlasın, iyi kavrasın. Şimdi birincisi Allah'ın kelamını inkar etmek Allah'ın bir, Allah'ın vahyi, Allah'ın bir mucizesidir. Kur'an-ı Kadim'de zaten bilimsel mucizeler diyoruz adı üstünde. Mucize ama bilimsel olanı. Ve diğer türlü ayetlerde zaten Allah'ın mucizeleri. Yani insanı nasıl yarattığını, alemi nasıl yarattığını vesaire vesaire. Birçok mucize var. Ee, şimdi bir kişi çıkıp da Allah'ın sıfatlarını kendi şeyhinde ya da Mahmud Efendi'sinde cem etmeye çalışır ya da onda olduğuna, olduğuna iman ettiğini beyan ederse aynı şekilde Allah'ın mucizesini inkardan kafir olur. Yani kendi sözünü kendi yaşantısıyla tasdik etmiş olur. Yani söylediği hakikati kendi yaşamış olduğu bir durum olarak ortaya koymuş olur. Yani e, direkt ben müşrik bir insanım demiş olur. Dolayısıyla bu duruma sessiz kalanlar da aynı e, bapta yer alır. Aynı zümredendir. Yani çıktı dedi ki bize ne hayır gelirse Mahmud Efendi'den ve bize ne şer gelirse nefsimizdendir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kadim'de size ne hayır gelirse Allah'tandır ve size ne şer gelirse nefsinizdendir diye bir mucize bildirdi. Bunu inkar etmiş oldu. Sonra dedi ki bize dedi bütün ilimler dedi Mahmud Efendi Hazretlerimizden geliyor. Halbuki bütün ilimler Allah'tan geliyor. Niye? Tek Halik o, geri kalan hepsi mahluk. Olay bu. Yani Allah'ın bu mucizesini insanoğlunun anlayıp kavrayabileceği bu mucizeyi de inkar etti. Gelelim onun diğer versiyonlarına, diğer yönlerine, versiyon denmez de diğer yönlerine gelelim. Şimdi Allah'ın bir mucizesinden daha bahsedeceğim. Şimdi e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildirerek onun da mucizesi oluyor aynı zamanda. Ve aynı zamanda Allah'ın nuru ve mucizesi. Şimdi e, açık ayet var. Allah'a, Resullerine ve indirdiğimiz nura iman edin diyor Allah. Şimdi aynı şekilde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet Alçay yani Mehdi aleyhisselamın sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret vardır diyor. Allah bunu Kur'an-ı Kadim'de Nur suresi otuz beşinci ayette kendi nuru olarak tarif ederek bu mucizeyi de ortaya koymuş oluyor. Yani Allah e, kendi nurunun tarifini ederken inciye benzer yıldız gibidir diyor. Ayetin sonuna doğru da Allah dilediğini nuruyla hidayete erdirir diyor. Hem Allah'ın nuru hem de mucizesidir. İşin aslı bu. E, bu mucizeyi beyan eden de bir mucize ortaya koymuş olur. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin sağ yanında olacağını bildiriyor.
Bu mucizenin e, bin dört yüz kırk dört yıl önce bildirilmiş bir mucizeyi an, aynen anlayıp kavramak e, aynel yakin bir iman olduğu gibi inkar, aynen bin dört yüz kırk dört yıl önce bildirilmiş bir mucizeyi aynen görüp anlayıp kavramak aynel yakin bir safhadır. E, gördüğünü inkar eden de aynel yakin kafir olur. İman eden de zaten aynel yakin imana kavuşmuş olur. Olay bu. Şimdi e, karşısında kendisi Medine'nin alimi olarak karşısında Mehdi Aleyhisselam olduğu halde Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya, yani Ahmet Alçay'ın ortaya koyduğu bir ton delile rağmen ve Allah'ın nurunu da sağ yanında gördüğü halde Allah'ın açık e, ayette bildirdiği nurunu ve mucizesini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirmiş olduğu mucizeyle inkar ettiği halde hala kendini Müslüman kisvesi içinde nasıl tutabiliyor çok merak ediyorum. Tek cübbeli değil, İsmailağa cemaati kendini nasıl hidayette zan edebiliyor çok merak ediyorum. Açık ayet var. Allah diyor ki hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Yani şimdi biz kesinlikle diyemeyiz ki İsmailağa cemaati bilmiyor. Bunu diyemeyiz. Çünkü bildiklerini yakinen biliyoruz. Yani çok farklı yönler var. Şimdi oralara hiç girmeye gerek yok. Ben bu konu hakkındaki söyleyeceklerimi söyleyip konuyu toparlayayım. Şimdi hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor Allah. Şimdi bir bilen kafir var, bir de bilmeyen kafir var. Bilen kafir cehennemde ona göre azap görecek. Bilmeyen kafir de ona göre azap görecek. Yani işin aslı bu. Bir bilen müşrik var, bir de bilmeyen müşrik var. Bilen müşrik cehennemde ona göre azap görecek. Bir de bilmeyen müşrik ona göre azap görecek. E bir bilen münafık var, bir de bilmeyen münafık var. Adam münafıktır ama o münafık olduğunu bilmiyordur. Bir de münafık olduğunu bildiği halde işine gelmez. Dert dünya tamahıdır, umursamaz. Bir de böyle münafık zümresi var. Yani işin aslı bu. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı. Onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.